Çekme bunları. Bunlar çekme. Zarar, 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 zarar.
Eski Malazgirt Marşı. Asıl haydi ya.
Komünizmde simge sağ yumruktur. Bana öğretme şimdi.
Eski Ordu Marşı. Aslı. Haydi. Ya Allah.
Ahmet, şöyle genel bir al.
Alıyor zaten kamerayla, genel değil, komple al.
Efendim, sivil toplum kuruluşları, muhtarlar, kanaat önderleri, demokrasinin vazgeçilmez unsurları ve toplumumuzun kıymetli dinamikleridir. on beş Temmuz'da ülkemizi parçalamaya yönelik alçak FETÖ darbesine karşı topyekün milletçe ortaya koyduğumuz bu destansı mücadelenin içinde yerlerini alan ve bir an olsun son nöbete kadar direniş saflarını terk etmeden onurlu bir duruş sergileyen sizler, Sayın İlçe Başkanı, Sayın Belediye Başkanı, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, kanaat önderlerimiz, sayın muhtarlarımız, AKPARTİ İlçe Başkanlığı ve Eyüp Belediye'mizin ortaklaşa düzenlemiş olduğu bu kıymetli programa hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Kıymetli misafirler, çok değerli konuklar, malumunuz biz yirmi yedi nöbet boyunca o kutsal nöbetlerimize, kutlu nöbetlerimize hasta kalplerin şifası, sıhhatli kalplerin gıdası, biricik yol rehberimiz Kur'an-ı Azimüşşan'la başladık. Bu akşamki bu kıymetli programa da inşallah Kur'an tilavetiyle başlayacağız. Ben huzurlarınıza Nurettin Ertaş hocamı davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Rabbena innena semi'nâ münâdiyen yunâdî lil-îmân. Rabbena âtinâ mâ ve'adtenâ alâ rusulike ve lâ tuhzinâ yevmel kıyâmeh. İnneke lâ tuhliful mi'âd. Sadakallâhul azîm. Subhâne rabbike rabbil izzeti ammâ yasifûne ve selâmun alel murselîn. Ve âlihim velhamdülillahi rabbil âlemin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî at'amena ve sevana ve cealena minel müslimin. Ve berekâtu alâ ta'amilin vel âkilin ni'meti celilullah, bereket halilullah, şefaat ya Resulallah. Devamı devlet, nasibi cennet, hanelere bereket, mevtalara rahmet, Muhammed Mustafa'dan şefaat, kazananlara, sağ olanlara, geçmişlerimizin ruhu için, hasreten bu sofrayı, sofraları tertipleyen kardeşlerimizin bütün ölmüşlerinin ruhları için, için. Hasreten canlarını feda eden afiyet olsun cümlemize.
Eyüp'teki mukim faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, bu güzel gecede, bu güzel buluşmada bir arada olduğumuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Elhamdülillah. Bizler tabii ki her zaman aynı düşüncede olmayacak insanlarız. Böyle bir şey eşyanın tabiatına da aykırı. Tabii ki farklılıklarımız olacak ama önemli olan bu farklılıklarımızı bir zenginliğe dönüştürmek. Ama hepimizin hayatını, can ve mal güvenliğini ve geleceğini tehdit eden müşterek bir tehlikeye karşı yek vücut olarak hareket edebilme refleksine, o bilince, o şuura sahip olmamızdır. on beş Temmuz bize bunu gösterdi. Bu anlamda müteşekkirim, onurluyum, gururluyum, mutluyum ve geleceğe daha umutlu bakan bir insanım. Ben bu anlamda bu sürece katkı sağlayan buradaki Hazirun'a ve onların temsil ettiği kitlelere ayrı ayrı teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Ve
Başkanım, çok değerli muhtarlarımız, belediye meclis üyelerimiz, çok değerli Eyüp'teki sivil toplum kuruluşlarının başkanları ve yöneticileri, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, her birinizi ayrı ayrı en kalbi duygularımla, muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Öncelikle on beş Temmuz akşamından beridir, o akşam da dahil bugüne kadar bu kutlu mücadelede yaptığınız mücadeleden, direnişten dolayı her birinizi tebrik ediyor, teşekkürlerimi sunuyor, şükranlarımı sunuyorum. Hakikaten o gece kulaklarımızda yankı yapan ve bugüne kadar da yankı yapan Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber sesleriyle sokaklarda insanımız hem aslında Allah'tan yardım istedi, hem de çıplak elleriyle, göğsüyle kurşunlara siper oldu. Ve tabi burada şehit ve gazilerimizi mutlaka tekrar tekrar anacağız. Allah şehitlerimize rahmet etsin. Yaralılarımıza acil şifalar nasip etsin. Onların hakkını ödemek gerçekten zor. Onlar o şehitliği ve gaziliği göze almamış olsalardı, belki bugün burada hep beraber oturuyor, beraberce bir arada olamıyor olacaktık. O bakımdan gerçekten bu şehit ve gazilerimize çok şey borçluyuz. Ve bundan sonra yapacağımız her şeyde mutlaka onları aklımıza getireceğiz. Ve yaptığımız işin en iyisini böylece yapma gayretinde olacağız ki onların haklarını böylece ödemiş olalım. Değerli dostlar, kıymetli hazırım, on beş Temmuz'dan geriye doğru elli yıl gittiğimiz zaman Türkiye tarihinde dokuz defa ayrı ayrı askeri darbe olmuş. Başbakanı asmışlar, bakanları asmışlar, gencecik körpe gençleri asmışlar, toplumu kamplara ayırmışlar, solcu, sağcı vesaire vesaire vesaire. Bugüne kadar neredeyse hep aynı yöntemlerle içimizde bir takım fitne çıkartarak, birbirimize karşı getirerek, birbirimize düşman ederek adeta bu düzenlerini sürdürmüşler. Ama on beş Temmuz gecesi siz halkımız, Eyüp halkı, Eyüp S T K'ları, Eyüp muhtarları, tabi belediye başkanımız gerçekten burada ayrıca ifade etmek istiyorum.
Biz saat e, on buçuk, on bire çeyrek kala ben ilçedeydim. İl başkanlığımızdan telefon gelince böyle bir durum olduğuna dair hemen belediye başkanımızla haberleştik. O da bütün ekibiyle biz de ilçe teşkilatı olarak saat on bir civarında, benden üç dört dakika önce başkanımız oradaydı ve adeta askerlerle göğüs göğüse bir mücadele halindeydi. O bakımdan ben kendisine gerçekten teşekkür ediyorum. O gece de sizlerin belediye başkanı olarak orada sizleri temsilen gerçekten güzel bir mücadele örneği ortaya koydu. Ben kendisine bu bakımdan Allah razı olsun diyorum. Bundan sonraki belediye başkanlarına, gençlere de örnek olacak bir davranış, bir cesaret örneği de ortaya koymuş oldu. Hasılı sizin emanetinize sahip çıktığını ben orada gözlerimle gördüm. O bakımdan kendisine şükranlarımı sunuyorum.